Herkese merhabalar. Şimdi size bir tanıtım yapacağım. Kendi markamın tanıtımı. Ben bir işletme kurdum. Kitaplarla ilgili ürünler satacağım ve ilk ürünlerim geldi. Şimdi ilk ürünlerim ayraçlar. O yüzden onları tanıtacağım. Bu arada gece Mia bütün ayraçlarımı dağıtmış. Tekrar toplamak zorunda kaldım. Tipimin kusuruna bakmayın. Yeni uyandım sayılır. Şimdi öncelikle şöyle bir ayracımız var. Şöyle göstereyim. Şöyle kelebekli bir ayracımız var. Ondan sonra şu diğer kelebekli ayraçları kenara alayım. Çiçekli bir ayracımız var. Şöyle. Siyah çiçekleri olan bir ayracımız var. Manifestli ayracımız var. Tam gözükmüyor fotoğraflar. Şu püsküller de geriye gitsin. Niye şey olmuyor? Netlemiyor. Neyse, şöyle manifestli bir ayracımız var. Çok netlemedi ama. Ondan sonra kurdeleli bir ayracımız var. Şöyle kurdele, kiraz. Böyle bir ayracımız var. Ondan sonra kitap okuyan bir kızımız var. Durun şöyle düzelteyim. Şöyle. Kelebekli kitap okuyan bir kızımız var. Takıldı elime. Yani bir şeyler oldu işte. Dördüncü kanat ayracımız var. Şöyle. Hepsi birbirine girmiş. Üstünde de A dragon without its rider it's a tragedy. A rider without their dragon is dead yazıyor. Umarım doğru telaffuz edebilmişimdir. Şöyle bir ayracımız var. Bulutlu gökkuşaklı bir ayracımız var. Ondan sonracığıma şöyle bir ayracımız var. Love you. Ay, ters tutmuşum. Love you. Sonracığıma ayıcıklı bir ayracımız var. Bu arada bütün gece bunların püsküllerini takmakla uğraştım. Sonra şöyle notalı bir ayracımız var. Notalı müzikli.
Ya. Böyle küçük ayraçlarımız var. Almak isteyen olursa eğer Instagram'dan Güneş Su Demirtaş, Güneş'in Kitaplığı ya da Kitaplarla Hayat'tan ulaşabilir bana. Zaten ekleyeceğim, link olarak ekleyeceğim. 45 liralar, 45 liralar yalnız. 45 TL'ler. Onun dışında kargo ücreti alıcıya ait. Öyle yani. Benim küçük ayraçlarım var ve satıyorum. Ay, çok mutluyum. Çünkü uzun zamandır bu ayraçların gelmesini bekliyordum. O yüzden çok sevinçliyim. Şimdilik hepinizi çok seviyorum. Şimdilik sevmiyorum tabii de. Sürekli seviyorum. Ama şimdilik kapatıyorum. Hepinizi çok öptüm. Görüşmek üzere. Bay bay.